Şimdi bugün oynanan karşılaşmaya dönüyor ve maçın önemli anlarını ekranlarınıza getiriyoruz.
Saatlerini kontrol etti. Düdük çaldı ve karşılaşma başladı ama en son Harun İlhan'a geçmedi. Orada şimdi bakalım ara pası İlhan offside. Şimdi orta alanda bir atak geliştirme düşüncesinde en solda Cumali pası e, orada Fatih, onun pası şimdi İlhan, iki kişi arasından çıkamadı İlhan. Sağ kanatta ileriye doğru topu gönderdi. Orada Ramazan rakibini kontrol ediyor ama Harun topun başındaki oyuncu şimdi oynadı ileriye, bir kafa ve gol. Karşılaşmanın on yedinci dakikasında Onur Alsu'nun atmış olduğu golle Ekrem arkadaşlarına bakıyor. Ceza alanı çizgisi oldukça kalabalık. Şimdi hakem işaretini verdi. Atış kullanıldı. Kafalardan seken top. İlhan orada yerde kalan topu savunma uzaklaştırıyor. Celal dokunmuştu. Şimdi bir kez daha içeriye atılan top. Kaleci çıktı. Yumruklayarak topu uzaklaştırdı. Dönen top Cumali. Şimdi Ekrem bir kez daha orta. Bu sıra baskı kurduk. Penaltı. Penaltı olması lazım ve penaltı verdi. Evet. İlhan penaltı, hakem işaretini verdi. İlhan geldi. Kaleci çıktı ama gol. Evet. Kaleci çıktı. Belki kurtarsa tekrarlanabilirdi. Gol oldu. bir bir. otuz dördüncü dakikada İlhan'ın atmış olduğu golle skora eşitlik geliyor. Kaan'la paslaştı. Tekrar Şehmuz. Tekrar Eren en sağ çizgide, onun ortası ceza alanına doğru arkaya aşırılan top. İlhan gol pozisyonu, gol! Offside diyor. Offside bayrağı kalktı. Bir anda offside bayrağı kalktı. Bilmiyorum, tartışılır pozisyon ama offside de olabilir diye yani buradan gördüm ama hiza gibiydi. Demek ki biraz daha ileride. İki dakika duraklama dakikası, orta içeriye.
İlk yarının sonuna en az iki dakika ilave edilmiştir.
Orada yine bir hareket var. İlhan yerde kalmıştı ama hakem hayır devam dedi. Yakın bir noktadan taç atışı, uzun bir taç ceza alanına doğru kafayla uzaklaştırırlar. Dönen top üstten dışarıya out. Oyuna giren Hüseyin vardı. Fatih pardon. Şimdi araya o penaltı olması lazım. Hayır diyor hakem, köşe atışı. Bir anda yerde kaldı oradaki oyuncu, on numaralı Ekrem Sütçü. Kim vuracak diye bakıyorum.
Koray'la Harun topun başında. Harun vurdu. Savun barajdan seken top dışarıda, köşe atışı. Alanı çizgisi oldukça kalabalık. Orta içeriye bir kafa, bakalım out diyor. Hüseyin. Onun pası orada bir anda alabilir mi? Fatih gol pozisyonu. Fatih yanında İlhan var. İlhan vurdu, gol! Gol, gol, gol! Dakika elli yedi İlhan. Evet. Golün tekrarını arkadaşlarımız birazdan verecekler. Çok iyi bir anda savunma hatasında Fatih gitti, rakibinin önünden topu aldı.
Harput Tübek Elazığ Karakoçan Futbol Kulübümüzün ikinci golü. dokuz numara İlhan Aslanoğlu.
İlhan'a al at dedi. İlhan da topu filelerle buluşturdu. İlhan yarı alandan taç atışı kullanacak. Şimdi kullanıldı. Fatih arapası o bölgede. Şimdi Cuma. Cuma ceza alanının içerisine girdi. Cuma ortası arka noktaya, köşe atışı. Korner. Topun başındaki oyuncu Ekrem. Şimdi ortası içeriye bir kafa, kaleci son anda. Köşe atışı. Harika çıkardı kaleci. Köşe atışının orta alana yerden bir top ayağından açtı ve preste başarı var. Ekrem Sütçü, İlhan offside yok, gole gidiyor. İlhan vur artık, vurdu, gol! Gol, gol, gol! altmış yedi dakika. Kaptan hat-trick yapıyor. Kaptan değil ama hat-trick yapıyor İlhan.
Tecrübeli oyuncu, çok tecrübeli.
Tecrübeli oyuncu. Dakika altmış yedi. Evet, dakika yetmiş dört, köşe atışı kullanıyor Siirt. Atış kullanıldı. Kafalardan seken top uzaklaştı o bölgeden ama bir kez daha atak gelişecek. Bir kez daha orta, bir kafa son anda şimdi kaleci. Bu kez kaleci Eren çok iyi bir şekilde çıkardı orada. Celal bir anda çok müsait bir yerden altı pasın hemen önünden kafayı vurdu. İleriye doğru İlhan kafayla indirdi. Şimdi tehlikeli olabilir. Tekrar İlhan'a üçe üç yakalandı. İlhan kaleye baktı. İlhan önüne bir anda ayağını açtı. Topu aldı. İlhan'la beraber çıktı. Cuma. Cuma'ya yapılan hareket. Faul, hakem devam diyor. Avantaja bıraktı. Ömer Faruk ceza alanı içerisinde ayağından topu açtı. Diyorsun evet, İlhan üç golün sahibi.
Sedye içerisine atıştan geçti.
Sedye ile oyun alanına o alanı terk ediyor.
Harput Tübek Elazığ Karakoçan Futbol Kulübü'nün
Kafayla karşıladı. Bir kez daha karşılıyoruz. Haydi bu maçı bitirin artık orada. Şimdi Kaan gol pozisyonu. Şimdi bir gol! Gol! dört oldu.
Furkan Yiğit. Artık maç bitecek derken Furkan hayır diyor, benim de golüm var diyor.
Harput Tibet Elazığ Karakoçan Futbol Kulübümüzün dördüncü golü.
Ve bir anda hakikaten yorgun da düştü Siirt savunması için ve oyun bitiyor.
doksan dokuz.
doksan artı altı diyelim. doksan artı altı daha Furkan'ın atmış olduğu golle dört iki bitiyor karşılaşma sevgili izleyenler.